Merhaba, ben diyetisyen Büşra Köse. Sizlerle sağlıklı tarifler paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü tarifimiz çikolata dolgulu toplar. Malzemelerimiz iki adet yumurta, üç su bardağı tam buğday unu, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kakao, yarım su bardağı süt ve bir paket bitter çikolata şeklinde. Bitter çikolata tercih ediyoruz çünkü sütlü çikolataya göre kakao oranı daha yüksek ve kakaonun faydalarından daha çok yararlanabiliyoruz bitter çikolata tüketerek. Kakaonun faydalarını hatırlayacak olursak çok iyi bir antioksidan kaynağı olduğunu biliyoruz. İmmün sistemi güçlendiriyor. Kalp damar hastalıkları oluşum riskini azaltıyor içerdiği fitokimyasallar sayesinde. İnsülin direnci ve kan basıncı üzerine olumlu etki ediyor ve serotonin salınımında artırıcı etkisinden dolayı mutlu hissetmemize sebep oluyor diyebilirim. Şimdi tarifimize geçelim. Malzemelerimizi karıştıracağız. Bitter çikolata dışında. Şimdi malzemelerimizi karıştırıyoruz. Karışımımız hazır. Şimdi güzelce yuvarlayacağız ve tepsimize dizeceğiz. Bu sırada sudan faydalanmamız iyi olur, elimizi ıslatıp yapışmaması için.
Toplarımız hazır. Şimdi fırına atıyoruz ve yüz yetmiş derecede yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Evet, çikolata dolgulu toplarımız hazır. Her biri yüz yirmi kalori. Ara öğünümüzde iki tanesini tüketebiliriz. Gördüğünüz gibi içinden gayet akışkan bir çikolata akıyor. Oldukça lezzetli ve güzel. Ee, ama sı- sıcak bir şekilde tüketmemiz gerekiyor. Yoksa içindeki çikolata donuyor. Bitter çikolata koymamız da yine bize hem kakaonun faydalarından yararlanmamızı sağlayacak hem de, e, daha sağlıklı bir seçenek olacak. Tam buğday unu kullanmamız da yine sağlıklı bir seçenek haline getirdi. Afiyet olsun.